Gel! Gelme! Gel oğlum! Mesai saati bitti, gelme! Yavrum, yaklaş! Yaklaş hele! Bana bak, karıların yanında bu iş olmaz. Evladım, bir şey yapmayacağım, gel! Yaklaş hele! Bak, yaparsan ağzına sıçarım ha! Oğlum, sinirlendirme, gel! Aman sinirlenme, geldim! Ha şöyle, demin o türküyü söyleyen sendin değil mi? Evet! Söyle, bir daha söyle! Bak, dayak filan yok değil mi? Yok oğlum, yok! Söyle, söyle! Peki! Hı. Hı. Esmerim bitim bitim Ölürüm esmer için Alem bana düşmandır Esmer sevdiğim için Ay ay Helal oy loy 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 var yarim esmerim Oy helal oy loy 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 Kibar yarim esmerim hevaya düştüm o pusanaya on beş kızı kandırdım bir şişe lavantaya ay ay helal oy loy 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 kibar yarim esmerim oy helal oy loy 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 kibar yarim esmerim لای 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 کی واری یار لای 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 کی واری ya, ben notayla okuyamam! Ayağında kundur ayağ... Gen ömrümü tüm gen kömürümü ömrümü tüm ömrümü Göksüme vura vura Sineme vura vura Ölürüm ben ölürüm Ölürüm ben ölürüm, ben, ölürüm, ben, ölürüm, ben, ölürüm, ben, ölürüm ben siyaset yapın, piyasaya sürün. Nasıl? Sürü? Binlerce. Ben bir fakir çocuğum, arar seni plak ve kaset dünyasından çok iyi tanıdığınız halkın sevgilisi büyük türkücü Şaban Ballı ses ısrarlarıma dayanamayıp nihayet sahneye çıkmayı kabul etti. Bunu siz sayın basın mensupları aracılığıyla kamuoyuna duyurunuz. Zafer Şaban Ballı sesindir. Hasan kal ağzında yavrum ceketim kaldı. Hasan kal ağzında yavrum ceketim kaldı. O ceketdir güzel eder adamı. O ceketdir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsını benim kadamı. Ergen kızlar alsını benim kadamı. <laughs> Bayburt de get Bayburt de sende nem kaldı de get Bayburt de get Bayburt de sende nem kaldı Hasan kal ağzında yavrum köyneyim kaldı Hasan kal ağzında yavrum köyneyim kaldı O köynektir güzel eder adamı O köynektir güzel eder adamı Ergen kızlar alsın benim kadami Ergen kızlar alsın benim kadami Kadehimi Şaban'ın büyük başarısına Aa, kaldırıyorum. Zevkaladeydin hayatım. Seyircilerin nasıl mezzetin değil mi? Bomba <laughs> gibi patlattık kalayı. Haklısın müdür. <laughs> Seni kutlarım Fethi Bey. Oo sağ olun Cemal Bey. Her keşfetmişsin. Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız? Sağ ol. Beni Şaban Bey'le tanıştırmayacak mısın? Abi tabii. Şaban Cemal Bey meslektaş. İzmir'de gazinoları var. Öyle mi? <laughs> İyi. Merhaba ciğerim. Oo merhaba ciğerim. <laughs> Buyur. Başarınıza. Beklerim, buyurun bizim gazinoyu da şenlendirin. Abi. Sen ne diyorsun babam, dur hele. Kaymağını toplayalım, sonra düşünürüz. Seni bilirim, üç otuz paraya kapatmışsındır gayri. Uyandırma! <gülüyor> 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 <Vallahi>. <gülüyor> afiyet olsun Şaban bey! Vay afiyet olsun cigerim! Hadi hoppa! <laughs> Gel benim gazinomda sahneye çık! Sana bir aylığına 500 bin lira vereceğim. 500 bin. Tamam oldu, ben gidiyorum. Nereye? E 500 bin veriyor. Ben bir milyon veriyorum. Bir milyon mu? Evet. Başkasıyla çalışamazsın. Bir milyon veriyorum. Duydun işte. Ne dikilip duruyorsun? Başkasıyla çalışamam. Hadi bak, Öyle olsun. Hü -hü. Yalnız biz her zaman birbirimize muhtacız Fethi Bey. Görüşürüz! Görüşürüz Ödü Kerim! <laughs> Şu bizim parayı versene Fethi Efendi! Tas tamam bir milyon, iyi saydın mı? Tamam, Allah bereket versin! Şu çuvala koyalım! He? Seni ben keşfettim, o Arap Cemal'e yedirir miyim hiç? Yedirmezsin! <laughs> Al şekerim, balla süt! Niye o? Sesine iyi gelir! Bırak canım o çocuk mamasını! Görmüyor musun, rakı içiyoruz! Baş üstüne efendim, baş üstüne! Ha, yarın bir de film mukavelesi yapacağız! Yapalım! Ay, Şimdi de film artısı mi olacaksın? Evet!